Efendim iyi geceler. T R T bir ekranlarına hoş geldiniz. Futbol Günlüğü programı ile yeniden karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda çok yoğun iş temposuna rağmen bizleri kırmayıp bizlerle olan sevgili Saffet Sancaklı var. Ee, hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ayağınızın tozuyla geldiniz. Bugün önemli bir derbi karşılaşması vardı.
Evet.
Siz de tabii her iki takımda da görev aldınız ve maçı da izlediniz. Ee, önce kısa bir derbiyle ilgili konuşalım mı? Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ile ilgili programı biraz öyle açalım.
Olur.
İzleyicilerimizden de izin alarak daha sonra Bankasya'daki önemli karşılaşmalar bugün oynandı. Hem onların sonuçları hem özet görüntüleri hepsini değerlendireceğiz ama e, Süper Lig'de başlayalım. Karşılaşmayı izlediniz, nasıl geçti?
Evet, izledim karşılaşmayı. Maçtan önceki düşüncem şöyleydi. Beşiktaş takımının her ne kadar şampiyonlukta iddiası olmasa da son haftalardaki kötü gidişatın ve kulüp içinde gelişen bazı olayların hem Schuster'in seyirciyle ilgili söyledikleri hem de İbrahim Üzülmez olayı bu maçı Beşiktaş için çok önemli kıldı. Ve Beşiktaş da bu maçı kazanarak e, en azından birkaç haftalık opsiyon daha istedi. Fenerbahçe'de gelince mutlak kazanması gereken bir maç. Trabzonspor maçı yarın işte en azından kazanıp e, sezon başından beri tahminen ilk defa liderlik koltuğuna oturmak ve ondan sonra da götürmek.
Hı hı.
Şimdi bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman ben maçtan önce gollü bir beraberlik diye düşündüm.
Diye düşündünüz.
Maç başladı. Dedim ki yanlış düşünmüşüm. Bir yarım saat Fenerbahçe'nin e, ezici üstünlüğü var. Daha sonra e, olaylar bir anda terse döndü.
Evet.
Ondan sonraki yarım saatte e, Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Ve hakikaten maç e, Beşiktaş'a dönmüştü. Ta ki e, iki birde Almeida'nın bir karşı karşıya kalıp da e, kaçırdığı da diyebiliriz.
Hı hı.
Volkan'ın kurtardığı da diyebiliriz.
Evet.
Bir pozisyon var. üç bir olsa zaten film kopmuştu o zaman, e, maçı Beşiktaş kazanırdı.
Kırılma noktası oydu.
Ama tabii olabilir bu. Herkes gol kaçırabilir veya kalecinin de başarısı var. Oradaki maçın esas kırılma noktası e, kırmızı kart ve penaltı olayı.
Hı hı.
Ferrari'nin o yapmış olduğu olay, e, tabii her zaman futbolda her şey var diyoruz. İnsan her şeyi hata da yapabilir ama e, bu biraz hatanın da daha üstüne çıktı. Ve Beşiktaş takımının hakikaten orada e, mağlubiyetine giden yolun kapısı aralandı. Tabii onu da eleştirdikten sonra maç iki iki oldu. O anda e, tahmin ediyorum futbolla e, ilgilenen ve futboldan gelen insanların büyük bölümü çok acil bir şekilde Mehmet Aurelio'nun oyuna girmesi gerektiği ama çıkacak oyuncu Almeida olabilir, Guti olabilir, belki Simo olabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Beşiktaş'ta orta sahayı kuvvetli tutar. Koşan Aurelio, koşan Ernst, koşan Necip ve maçı iki ikiye belki sonuçlandırabilir dedik.
Götürebilirdi. Evet.
Tabii kenardan Mehmet Aurelio geldi ama çıkan oyuncu Necip'ti. Bence tabii e, buradan konuşmak kolay ama e, birkaç tane de arkadaşımla konuştum maçtan sonra. Hı hı. Bizim gibi eskiden e, yüksek düzeyde futbol oynamış, milli takımlarda oynamış bir iki arkadaşımla da konuştum. Ben yanlış mı düşünüyorum acaba? Dediler ki biz de aynı şeyleri düşündük. Ve e, Necip'in oradan çıkmasıyla Fenerbahçe üstünlüğü ele geçirdi. Hatta maç oynanırken bir istatistik gösterdi. Son on dakika yüzde yirmi altıya yüzde yetmiş dört toplu oynama oranı Fenerbahçe'nin lehine.
Ne kadar değişmiş değil mi tabii.
Çünkü orta sahada tamamen ele geçirdiler. E, ve Fenerbahçe maçı kazandı. Üç tane e, olay var. Bir tanesi o Almeida'nın atamadığı gol veya Volkan'ın kurtardığı gol. İkincisi e, Ferrari'nin pozisyonu. Üçüncüsü de bunların hadi diyelim maç içinde olur, olabilir böyle şeyler.
Schuster'in oyuncu değişikliği.
Schuster'in e, ne düşündüğünü tabii çok merak ettim. E tabii son zamanlarda da Schuster biraz eleştiriliyor. Biraz fazla da eleştiriliyor. Haklı da e, eleştirilerde insanlar. E, böyle bir kadro kurmuş Beşiktaş takımı. Bir başarı bekleniyor ama gelmiyor bir türlü. E, Avrupa kupalarında da tahmin ediyorum dört birin rövanşında da gidip e, oradan turu getirmek e, eksi on beş yirmi derece şu anda o taraflar çok büyük sıkıntı, çok kolay bir şey değil.
Evet.
E, ligde de yoksun. Geriye bir Türkiye Kupası kaldı. İnşallah onda da başarılı olurlar ama e, bu gidişat e, tabii talibi fazla.
Ki onun da talibi çok fazla.
Bu gidişat çok hayırlı değil.
O da zor.
Fenerbahçe'ye gelince de e, ilk yarım saat özellikle Niang ve Dia'nın çok iyi oynadığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, Daha sonra da ikinci yarı e, Alex Shaw vardı.
Alex Shaw vardı.
Alex çıktı sahneye ve birbirinden güzel goller atarak maçı kazandı.
Evet.
Fenerbahçe büyük moral buldu. Yanılmıyorsam beşte beş oldu son lig maçlarında. Trabzonspor Bursa'da puan kaybedince Fenerbahçe'nin tam işine geldi.
Evet.
Yarın da Trabzon-Manisa maçı var tabii, çok kolay maç değil. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe çok büyük bir moral kazandı, büyük motivasyon kazandı.
Evet. Şampiyonluk için de önemli bir avantaj sağladı.
Şampiyonluk için e, ciddi bir noktaya geldi.
Evet, gerçekten öyle. Evet, karşılaşma Süper Lig mücadelesi tabii derbiye özeldi. Ee, bugün programımızı derbi özel olarak açtık. Tabii Bankasya Ligi'nde de sevgili izleyiciler bugün özellikle çok önemli karşılaşmalar vardı. Sonuçları merakla bekleniyordu. Dilerseniz önce programımızın başında toplu sonuçlar ve puan durumuna göz atalım. Sonra Saffet Sancaklı ile yorumlara başlayacağız.
Bankasya birinci Lig'de yirmi ikinci hafta bir maç hariç tamamlandı. Sonuçlar şöyle: Bolu Spor sıfır, Samsun Spor bir, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır, Güngören Belediyespor bir, Akhisar Belediyespor sıfır, Kayseri Erciyesspor iki, Çaykur Rizespor üç, Ordu Spor sıfır, Mersin İdman Yurdu dört, Karşıyaka sıfır, Kartal Spor bir, Diyarbakır Spor sıfır, Altay sıfır, Denizli Spor iki. Ligde yirmi ikinci hafta yarın akşam oynanacak Adana Spor Giresunspor karşılaşmasıyla sona erecek. Bu sonuçlardan sonra oluşan puan durumu ise şöyle.
Samsunspor otuz yedi puanla lider durumda, otuz altı puanla Denizlispor ikinci, otuz beş puanla Çaykur Rizespor üçüncü, otuz dört puanlı takımlardan Gaziantep Büyükşehir Belediyespor dördüncü, Ordu Spor beşinci, Tavşanlı Linyitspor altıncı ve Mersin İdmanyurdu yedinci sırada. otuz iki puanlı Boluspor'un sekizinci olduğu ligde otuz puanlı Kayseri Erciyesspor dokuzuncu, yirmi altı puanlı Karşıyaka onuncu, yirmi üç puanlı Güngören Belediyespor on birinci, yirmi bir puanlı Altay on ikinci durumda. yirmi puanlı üç takım bulunuyor. Adanaspor on üçüncü, Akhisar Belediyespor on dördüncü ve Kartalspor on beşinci sırada. on yedi puanlı Giresunspor on altıncı sırada yer alırken on puanlı Diyarbakırspor son sırada bulunuyor.
Evet, toplu sonuçlar ve puan durumu bu şekilde oluştu değerli izleyiciler. Bu sonuçlardan sonra tabii e, bugünün en önemli karşılaşmalarından biri, özellikle zirveyi çok yakından ilgilendiren Çaykur Rizespor Ordu Spor mücadelesiydi. Yine bu karşılaşmanın sonucu merakla bekleniyordu. Ama Çaykur Rizespor'un çok net bir e, başarısıyla üç sıfır gibi bir net bir skorla e, galibiyetle dönmeyi başardı. Şimdi bu karşılaşmanın özet görüntüleri, sonra yorumlarla devam edeceğiz.
Başlama vuruşunu yapacak olan oyuncular yeni transferleri Freddy Adu. Devre arasında takıma katılan Adu'nun vuruşuyla mücadele başladı. Mithat. Ceza sahasına doğru gönderilen top kafayla karşılandı. Freddy Adu ardından Yunus aldı şimdi topu sağ kanada doğru gönderdi. O bölgede Volkan var. Mehmet Yozgatlı bindirme yaptı. Volkan ceza sahasına doğru Serkan. Sekti top Gökhan Kaba'ya gelmedi. Atak devam edecek. Mithat sol ayak. Mithat vurdu ve gol! Mithat çok güzel bir gol atıyor. Enfes bir gol. on dördüncü dakikada Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Mithat Yaşar'ın golüyle. beş isim var Ordu Spor'dan. Tek kişilik bir baraj. Murat Akın ceza sahasına doğru doğrudan kaleye Ramazan. Hemen kullandı Sertan'a doğru. Freddy Adu var ileride yalnızca. Sertan şimdi Adu'nun koşu yoluna doğru gönderdi. Akaminko daha yakın. Akaminko topu taça gönderiyor. Adu gidiyor. Adu'nun pası Gökhan Kaba. Gökhan, Gökhan ve ikinci gol. Gökhan Kaba ile iki sıfırı buluyor Çaykur Rizespor. Gökhan Kaba Freddy Adu'nun pasıyla hareketlendi ve topu ağlara gönderdi. iki sıfır oldu skor. Sinan Turan serbest vuruşu kullandı. Ceza sahasında kafa dışarıya. Ali Çamdalı. Çaykur Rizespor bu haftaya başlarken ilk altının dışındaydı. Ama bu maçı kazandığı takdirde puanını otuz beşe yükselterek bir anda doğrudan lige çıkma şansını yakalayacak. Takımlar olan ilk iki sıraya yükselecek. Samsunspor'un ardından Freddy Adu'nun topu pası çok güzeldi. Şimdi Çağrı kendisi gitmek istedi. Rakibinin solundan attı, sağından geçmeye çalıştı. Çağrı yerde ve penaltı kararı çıkıyor. Çağrı Yarkın pozisyonu kovaladı ve ardından rakibinin yaptığı hareket. Faul, penaltı.
Ardından da sarı kart geliyor Caner'e. Gökhan Kaba ikinci golü atmıştı. Takımının işaret geldi. Gökhan topun başında. Gökhan vuruyor, üçüncü gol. Gökhan Kaba ile üç sıfırı buldu Çaykur Rizespor. yetmiş sekizinci dakika skor üç sıfır oldu. Ev sahibi ekip farkı üçe çıkardı Gökhan Kaba'yla. Mithat çok güzel çekti topu. Yunus sağ kanada doğru, Volkan hareketlendi. Dördüncü gol arıyor Çaykur Rizespor. Pasını verdi. Gökhan Kaba indirdi Mehmet Al. Onun pası Gökhan ceza sahası. Gökhan vurdu, yan ağlarda kaldı top. Gökhan Kaba üçüncü gole çok yaklaştı kendisi adına. Çaykur Rizespor on dördüncü dakikada Mithat. elli dokuz ve yetmiş sekizinci dakikalarda Gökhan Kaba'nın golleriyle Çaykur Rizespor Orduspor'u üç sıfır mağlup etti.
Evet, üç sıfır gibi net bir skor. Evet. Ee, tabii karşılaşmaya bakınca özellikle özet görüntüsünden bile çok net anlaşılıyor. Ee, Rize taraftarı takımında hala şampiyonluk için çok büyük destek verdiği de çok ortada. Ee, hem teknik direktörlerine hem yönetime hem de takımlarına ne kadar güvendiklerini gösteriyor. Çok e, güzel manzaraydı seyirci anlamında. Karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Önemli bir üç puan zirve yarışında da.
Çok önemli. Her ne kadar sözlük anlamı iki aynı şehrin takımına derbi deniyorsa da biz şampiyonluğu oynayan takımların maçlarına derbi diyoruz.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Bir Karadeniz derbisi olmuş. Tabii e, Orduspor geçen hafta da maç kaybetti. Bu hafta da kaybetti. Aslında Orduspor şu anda ona rağmen otuz dört puanda. Liderden üç puan geride. Tabii bu, bu seneki bu Bank Asya Ligi her hafta ilk üç sıra, dört sıra, beş sıra devamlı değişiyor.
Hı hı.
Hatta şöyle baktığımız zaman ortadan bölersek Erciyes'e kadar, dokuza kadar yukarıdakiler diyebiliriz. Karşıyaka'dan aşağıdakilere de aşağıdakiler.
İlk dokuz tabii.
Yani puanlar o kadar birbirine yakın ki. Tabii Rizespor hem yeni stadıyla hem hocasıyla hem seyircisiyle hem yönetimiyle Süper Lig'e çıkmayı hedefliyor. Bir türlü de e, bir istikrar tutturamadılar ama e, en büyük adaylardan birisi. Ümit Hoca da e, çok tecrübeli bir hoca.
Evet.
Kendisi de ben yurt dışındaydım. Buradan bu vesileyle de abisi rahmetli oldu. Başsağlığı dileyim kendisine. E, tecrübeli bir hoca. Nasıl çıkılacağını da bilir. Ligde nasıl oynandığını da bilir.
Tabii.
Orduspor'a gelince de ben Orduspor'u üç dört maç seyrettim. Ee, iyi top oynuyor, baskılı oynuyor.
Hı hı.
İyi oyuncuları var ama iyi de kadrosu var.
İyi de kadrosu. Evet.
Ama geçen haftaki o e, mağlubiyet bunları bayağı sarstı. Gaziantep maçındaki kaybedilen maç bunları sarstı. Bu mağlubiyet daha ama kaybettikleri de bir şey yok. Şey yapmak lazım tabii ki, böyle zamanlarda sakin olup geri dönüş yapmak lazım yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu önümüzdeki haftada Orduspor kimle oynuyor?
Önümüzdeki hafta evet.
Ee, Akhisar Belediye ile. Akhisar Belediye maçını kazanırsa tekrardan bir tabii kendi evinde geri dönüş olabilir.
Kendi evinde bir de aslında iyi de bir avantaj.
Bu seneki bu Bank Asya Ligi çok enteresan bir lig olarak geçiyor ama e, Rizespor büyük iş yaptı. Tabii e, hem morallendi E, baktığınız zaman da otuz beş puan oldu ama iki maç kaybeden ilk altının dışında bile kalabiliyor.
Hı hı.
İki maç kazanan da ilk ikiye girebiliyor.
Tabii üst, kazanan da üste de gidebiliyor.
Onun için her maçı ayrı ayrı düşünüp her maçtan yenemiyorsan da yenilme mantığıyla bir puan bir puan, üç puan ne geliyorsa toplamakta da fayda var.
Evet. Evet, şimdi iki golü de aslında Gökhan Kaba kaydetti. Bir tanesini penaltı. Gökhan da çok e, tecrübeli bir isim ama tabii e, iki asist de Adu'dan geldi. Pele'nin veliahtı biliyorsunuz sakattı geçtiğimiz hafta.
Evet.
E, kendisi kadroda yer almıyordu ama bu hafta iki golün asistini böylelikle e, Rize seyircisinin de gönlünü herhalde kazanmış oldu. Gelir gelmez büyük umutlar, umutlarla yapılan bir transfer.
Ya tabii bu özellikle bu Bank Asya Ligi'nde tabii yaş sınırlaması da var yabancı için.
Hı hı.
E, kalitelerini bulmak lazım. İşte bir Emenike örneğinde olduğu gibi geçen sene hem Karabük'ün şampiyonluğunda büyük payı oldu hem de bu sene de ligde çok aldı takımı götürüyor yani.
Evet. Evet.
Böyle oyuncular bulup <coughs> oynatmakta fayda var tabii ki.
Hı hı.
Bu e, Adu için de iyi şeyler söyleniyor. İnşallah o da e, de, denilen gibi çıkar ve Türk futboluna da e, faydası olur.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi aslında özellikle zirve yarışına baktığımız zaman Samsunspor mesela e, çok ilginç Saffet abi. Mesela haftaya bay geçen takım Samsunspor. Yani e, çok kısa bir dönem aslında e, şimdi evet değil mi?
No. Lider kalacak diyorsun.
O biraz hevesler kursakta kalacak gibi de görünüyor.
<clears throat> Ama tabii haftaya da öyle maçlar var ki burada yani Denizli, Mersin.
Değil mi? Zor da.
Yani bakıyorsunuz burada e, Güngören Belediye, Rizespor. Şimdi bu Güngören Belediye'de e, ona da gelince konuşuruz.
Hı hı.
Büyüklerin, e, büyükler derken yukarıda oynayanların çoğundan da puan aldı. Puanlar aldı.
Evet, evet.
Yani Güngören Rize maçı da çok kolay geçmeyecek. Onun için bu önümüzdeki maçlarda da ne olur ne olmaz hiç belli değil. E, güzel geçiyor bu lig. Yani uzun uzun yıllardır takip ediyoruz ama bu sene biraz sanki daha böyle bir heyecanlı.
Evet, evet. Aynen öyle. Söylediğiniz gibi, evet söylediğiniz gibi e, değil mi? Evet, gerçekten öyle. Bir de söylediğiniz gibi hem ligin üst sıralarında hem de alt sıralarında takımlar e, birbirlerini yakalamaya çalışırken ligin orta sırası yok. Hani <laughs> evet evet.
Amaçsız takım kalmadı yani. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, gerçekten öyle.
Yani
Doğru söylüyorsun. Süper Lig'le arasındaki fark aslında bu anlamda çok belli oluyor. Ee,
tabii Süper Lig'de beş altı tane takım var.
onun dışındakiler.
Ununu eledi yani. Hani e, ne düşer ne kalkar.
Tabii.
O zaman da motivasyon tabii.
Aynen öyle. Tabii.